<clears throat> Birinci dönem Tanzimat sanatçıları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanat toplum içindir ilkesiyle eserler vermiştir. Doğrudur. Sade dili savunmalarına rağmen divan edebiyatının etkisinden kurtulamamışlardır. Doğru. Bir önceki dönem divan edebiyatı olduğu için paldır küldür bu edebiyatı bırakamıyorlar tabii ki. Biçimsel yönden hatta bu edebiyata bağlı kalmış kaside, gazel gibi türleri devam ettirmişlerdir. Tanzimat edebiyatında içerik yenileşmiştir. Hak, hukuk, vatan, devlet gibi yeni kavramlar bizim edebiyatımıza Tanzimat birinci dönemde gelmiştir. O yüzden deriz ki eski nazım biçimleriyle yepyeni konular işlenmiştir. C'ye baktığımızda bunun tam tersini söylediğini görüyoruz. İçerik değil, biçimsel yenilik arayışına yönelmişlerdir. Hayır, tam tersi. Biçimsel yenilik arayışına değil, içerik arayışına yönelmişlerdir. Biçimle ilgilenmemişler pek. Zaten sanat toplum içindir anlayışını savundukları için ya neyi nasıl anlattıkları önemli değil. Önemli olan neden bahsettikleri, konu ne, topluma ne vermek istiyorlar, neden bahsediyorlar, topluma ne öğretmeye çalışıyorlar. Önemli olan budur. Onlar için biçim, söyleyiş güzelliği hepsi geride kalmıştır. Önemli olan içeriktir. O yüzden C şıkkının tam tersi olmalıydı. Cevap C. D'ye bakalım. Divan edebiyatı nazım biçimleri kullanılmaya devam etmiş. Kesinlikle eski nazım biçimlerini hala kullanıyorlar. <clears throat> Artık Servet-i Fünun'dan itibaren Batı edebiyatındaki nazım biçimlerini göreceğiz. E'de vatan, özgürlük, adalet gibi kavramlar işlenmeye başlanmıştır. Çok doğru. Yeni kavramlar, yeni temalar edebiyatımıza giriş yapar. Tanzimat 1'de kolay gelsin.